Güllü raporunda kanında yüksek miktarda alkol tespit edilmişti ve bu miktarın denge kaybına yol açabileceği belirlenmişti. Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı Güllü'nün ölümüne ilişkin mühendis heyeti görevlendirdi. Bu heyet Güllü'nün düştüğünü mü yoksa itildiğini mi belirleyecek?
Güllü'nün ölümü kaza mı yoksa cinayet mi? Bir türlü sır perdesi aralanamadı. Savcılık mühendislere başvurdu. 52 yaşındaki sanatçı Güllü, Yalova'daki evinde 6. kattan düşerek hayatını kaybetmişti. Otopsi raporunda Güllü'nün vücudunda yüksek miktarda promil alkol tespit edilmişti. O rapora göre bu miktarın denge ve bilinç kaybına yol açabileceği belirtildi ve kazara düşme olasılığı ihtimali yüksek görüldü. Rapordan sonra Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı Mühendis Bilirkişi Heyeti'nin de görüşüne başvurdu. 3 kişilik mühendis heyeti görevlendirildi. Mühendisler Güllü'nün hem düştüğü odada hem de düştüğü zeminde inceleme yapacak. Düştü mü yoksa itildi mi sorularına yanıt aranacak.